Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yorum ve analizlerimize geçmeden kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir kardeşlerim. Bu videomda anlatacağım ve analizini yapacağım coinleri biliyorsunuz her zaman olduğu gibi Telegram gruplarından paylaşıyoruz. Videonun açıklamalar kısmında yayınlıyoruz. Yani oralara not düşüyoruz. Bazen de herkese açık yorumlar kısmına da hangi coinler incelendiğini yazıyoruz. Oralardan önce bakabilirsiniz bu videoda hangi coinler incelenmiş. Ondan sonra duruma göre hareket edebilirsiniz. Kardeşlerim, Bitmart borsası hacklendi. Evet. Bu hacklenmede yaklaşık yüz elli milyon dolarlık bir kayıp var. Bu borsanın hacklenmesinden etkilenen coinler var mı? Evet, var kardeşlerim. Sırasıyla sizlere bunları söyleyeyim. Var, daha çok var. Yani yaklaşık otuza yakın coin etkilendi ama e, bunların içinden yine sizlerin ellerinizde bulunduğunu tahmin ettiğim coinleri seçtim. Shiba arkadaşlar, Elon, Crypto nokta com'un C R O, Metaverse'lerden Gala, Stars, The Sandbox, evet, Holochain, Matic, Tro, R S R, Fantom, Mana, E N J gibi coinlerin yanında daha çok bir, e, sizlerin de duymadığı, duymadığınız ve her borsada olmayan coinler de var tabii ki. Bu coinler etkilendi kardeşlerim. Hatta dün Gala'nın çıkışını bir anda geri dönüşü işte e, sebeplerinden biri de bu oldu. Evet, yani Bitmart borsasını hacklediler ve yüz elli milyon dolarlık bir kayıp söz konusu. Arkadaşlar, şöyle biz piyasamıza girelim. Pazar neler oluyor? Korku endeksimiz V I X yüzde ona yakın yukarıda ve otuz nokta altmış altılarda. Bu da Omikron paniğinin hala varyasyonunun piyasada korkusunun devam ettiğini ve yayılarak da devam edeceği anlamını taşıyor. Ta ki bu V I X endeksimiz yirmi beşin altına düşene kadar. yirmi beş, yirmi altı ve yirmi araları, bant araları normal. Piyasamız o zaman normal seyrine devam ediyor. Ama otuz ve üzeri tehlike sinyalleri devam ediyor anlamını söyleyebiliriz.
Altcoin'lerde para girişi henüz e, yok gibi duruyor. Aynen dünkü şekliyle koruyor. Kardeşlerim bir trilyon üç yüz elli milyar dolar. Daha önce ne yaptı? bir trilyon altı yüz milyar doları geçti. Yaklaşık üç yüz milyar dolar civarında bir altcoin'lerden para girişi oldu. Çünkü vatandaşa bir operasyon çekildi. Elindekileri kapma operasyonu, kaldıraçlı işlem yapanları masadan atma operasyonu gibi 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 nedenler oldu kardeşim. Evet, ne düzeltmeydi bazı kardeşlerimizin de dediği gibi ne de düşüştü. Bu bir operasyondu. Geldi geçti mi? Ee, şimdilik öyle görünüyor. Operasyonun bittiği görünüyor. Piyasa tekrar yukarı ve aşağı yönlü hareketleriyle yoluna devam edecektir. Arkadaşlar gelelim Bitcoin'deki son duruma. Bitcoin kırk dokuz bin üç yüz kırk dokuz bin dört yüz dolar bantlarında. Saatlik grafiği de önümüzde şu anda gördüğünüz gibi yataya bağlamış durumda. Arkadaşlar bu şu anda gördüğünüz Bollinger Bandı. Bollinger Bandı'nın özelliği neydi? Bakınız şuralardan gelen yatay olarak, yani dar bant aralığında gelen bir Bollinger Bandı, uzun süre dar bant olarak gelen Bollinger Bandı her an sert bir kırılış ya da yükseliş yapabilir. Yaptığı yöne de hareket eder. Burada ne yaptı? Aşağıya doğru sert bir kırılım yaptı ve yoluna aşağıya doğru devam etti. Yani düşüşe geçti. Şu andaki mevcut sistem Bollinger Bandı'nın altından yukarıya gelmiş durumda. Yani tekrar Bollinger Bandı'nın üzerine çıktı ve yatay bant olarak dar bant aralığında devam ediyor. Aşağıda da alışların olduğunu görüyoruz. Evet. Yukarıda gitmesi gereken bakınız dört tane saatlik grafiğinde direnç var kardeşim. Ve bu dirençlerin de e, fiyatlarını şuradan hemen açalım. Otomatik fiyatını çek görelim kardeşim. Ne varmış önümüzde? elli üç var, elli beş var, elli yedi var ve elli dokuz dirençleri var. Bunları sırasıyla kırması lazım ki altmış bin dolar bandına doğru tekrar bu fiyatlamayı yapsın. Ama şimdilik bakınız bugün bir de pazar, düzeltme yer miyiz akşam üzeri bekleyip göreceğiz. Şimdilik piyasamız e, karışık bir seyir halinde, bir kısmı yeşil bir kısmı kırmızı şekliyle devam ediyor. Bitcoin'de durum bu kardeşlerim. Yani kırk dokuz binin altına inmezse bugün bu aradaki üç yüz dört yüzlükleri aşağı yukarı oynatırsa bazı altcoin'lerde yükseliş yaşanabilir.
Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum'da da kardeşlerim bakınız şu anda dünkü hoca yine oku çizdi demiş <laughs> kardeşimiz. Çizdiğimiz okun üzerine atmış durumda bakınız. Gördüğünüz gibi şu buradaki okun üzerine attı kendini. Şu anda hatta dedim dört bin yüz küsür ya da dört bin iki yüz falan e, gösteriyor şu anda dedim. Ne yaptık? Oraya kadar geldik. Şu anda dört bin iki yüz on altı dolarlarda Ethereum. Ve an itibariyle de yüzde iki virgül yirmi dörtlük bir yukarı yönlü hareketi mevcuttur. Alışların olduğunu, stokastik R S I indikatörümüzün de bunu yatay olarak e, desteklediğini aşağıda bantlarda görebiliyoruz kardeşlerim. Gelelim Shiba'ya. Shiba Inu. Evet, Shiba Inu şu anda e, yüzde birlik bir yukarı yönlü momentum şeklinde hareket ediyor. Buradaki direnci kırdı ve onun da onun da üzerinde tutunmaya çalışıyor. Tabii ki borsanın hacklenmesinden o da nasibini almış yani. yüz elli milyon dolar kayıp, e, kayba uğrayan borsadan bu Shiba'da bir miktar kayıp oldu. Zaten kayıp, e, kayıp vardı. Bir, bir de bu eklenmiş oldu üzerine. Stokastik R S I'da da bir geri dönüş var. Fakat buradaki desteğini Shiba kırar ise arkadaşlar otuz üçlere kadar geri çekilebilir. Ama yok, buradan döndüğünde ilk etapta otuz dokuz ve kırk bantları görünüyor Shiba için. Gelelim Doge'ye. Arkadaşlar Doge'de yataya bağlamış durumda an itibariyle yüzde ikiye yakın geri çekilmesi ve sıfır on yedi dolarlarda. Nereyi görmüştü en son? sıfır on üçe on üçün altına atmıştı kendini. Şu anda sıfır on yedi, yani biraz kayıplar geri alındı. Dün de belirttiğimiz gibi son videomuzda kayıpların bir kısmı geri alınmış görünüyor. Tabii ki tam, tamamının alınması önümüzdeki haftaya ve bu akşamki açılışa bağlı. Yarın piyasada ne olur bekleyip görmek lazım. Nasıl bir açılışla karşılaşılacak? E, bu arada yeni girmek isteyen kardeşlerimiz piyasaya bence bu geceki açılışı beklesinler. İsterse çıksın, isterse rally yapsın. Bu piyasada fırsatların bitmeyeceğini söyleyebiliriz. Yok, dayanamayanlar olursa kademeli girişlerini yapabilirler kardeşim. Gelelim Dogelon Mars. Arkadaşlar yayını hazırladığımız sıralarda yüzde ona yakın yukarı yönlü bir hareketi vardı. Bir anda yüzde beşe kadar çekildi. Tabii ki Dogelon da Elon da bu hacklenmeden payını alan diğer coinlerden biri. Şu anda da yüzde yedi buçukluk yukarıda ve tekrar beş sıfır on ikinin üzerine atmış görünüyor kendini. Fakat gitmesi için burada bir direnci var. Onu kırması gerekir. Şu anda o da Bollinger Bandı'nın altına inmiş görünüyor. Ve satışların da bir anda gelen satışların yavaş yavaş azaldığını nereden görüyoruz? Bakınız buradan geri doğru gidiyor satışlar. Evet.
Satışların azaldığını, stokastik R S I indikatörümüzün de yukarı yönlü desteklediğini görebiliyoruz. Geldik Ripple. Arkadaşlar Ripple'a işte son üç gün kaldı. Ee, yani ayın sekizine kadar mahkemeye tüm belgelerin sunulması gerekiyor. Hatta Ripple için bu güzel bir haber. Yani böyle bir e, gelmesi. Bu da Ripple'ı fiyatlandırır mı? Bekleyip göreceğiz. Tabii ki mahkeme sonuçlanmadan ben hala bir fiyatlanma geleceğine inanmıyorum. Ha, olabilir yani yine bir doları bulabilir ya da üzerine çıkabilir ama böyle uçuk kaçık bir yükseliş yapacağını tahmin etmiyorum. Şu anda yüzde iki nokta otuzluk bir yatay bandı Bollinger Bandı üzerinde tutunmaya çalışıyor. Her ne kadar alışların olduğu görünse de bakınız aşağıda stokastik R S I tekrar aşağı yönlü çevirmiş duruyor kendini. Stellar Lumen. Evet, dün biraz ümitlendirdi. Tekrar şuralardan geri döndü. Bollinger Bandı'nın altında şu anda. O da aynen bakınız. Ee, sert bir kırılım gerçekleştirdi. Alışların bittiğini, yavaş yavaş tekrar satışlara döndüğünü Stellar Lumen için söyleyebiliriz. Aşağılarda tekrar Stellar Lumen sıfır yirmi altıları görebilir. Şu an yirmi yedilerde ve altılık bir geri çekilme yüzdelik bazında mevcut. X H'e bakıyoruz. yüzde ikiye yakın bir yukarı yönlü hareketi var. Bollinger Bandımızın da üzerinde duruyor. Bakınız X H'te yüzde iki civarında bir yukarı yönlü hareketi var. Eğer düşen takoz tekrar yukarı döner ise kardeşlerim, şuradaki bakınız düştü, döndü, düştü. Eğer döner ise buradan geleceği yer yaklaşık üç sıfır on üçler olur. Şu anda da on ikiler. Ref'e bakıyoruz. Evet, bugün Ref'te yüzde dörde yakın yukarı yönlü hareket var. sıfır nokta sıfır yirmi dolar bandında. Bollinger bandımızın da en üst çizgisini yukarı yönlü destek olarak sürmeye çalışıyor. Burada e, kardeşlerim bakınız ne yapmış? Bir yükselen trend. Evet, yükselen trend, ardından düşen takoz ve tekrar yükselen trend. Nereye geliyor okumuz? Hoca yine oku çekti diyecek. Okumuz sıfır sıfır yirmi üçlere geliyor. Şu anda sıfır nokta sıfır yirmilerde. Evet, eğer burayı kırar ise, buradan geri de dönebilir. Ee, burayı kırar ise önünde yirmi dörtler, yirmi beşler görünüyor kardeşim. Burası çünkü bir dirençtir. Bu dirençte oyalanabilir. Eğer bu dirence gelip bir düşen takoz yükselene daha girerse o zaman bu, e, yukarı yönlü hareketini sürdürebilir e, diyoruz ref ref.
Geldik I D E X. Arkadaşlar I D E X'te güzel bir hareketlenme var. sıfır nokta otuz bir dolar bandında yüzde dokuzluk bir yukarı yönlü hareketine başlamış görünüyor. Önünde kırması gereken ne var? Bakınız burada ee, sıfır nokta otuz bir doların yani sıfır nokta üç yüz on sekiz şu anda sıfır nokta üç yüz on birlerde, burayı da kırması an meselesi gibi görünüyor. otuz beş yolculuğuna başlayabilir. Evet, gelelim B A T'a kardeşlerim. Yine sizlerin isteği olan bir coin'den. B A T şu anda Bollinger Bandı üzerinde duruyor. Bakalım şöyle. Evet. Geri çekilmiş durumda biraz daha bugün. Evet, yüzde ikiye yakın bir geri çekilmesi var. yüzde ikiye yakın geri çekilmesinin ardından tekrar devam eder mi? Bakınız burada bir direnci var. Şey, desteği var. Kırar ise bir dolar sıfır dokuz nereye kadar gelebilir? bir dolar sıfır otuza kadar geri inebilir. Daha önceki bu düşüşte attığı iğne de malum aşağılarda bakınız neresiymiş? bir doların altı sıfır doksan üçlere kadar geri çekilmiş görünüyor e, bu düşüşte. Algorand'a bakıyoruz kardeşlerim. Algorand tutunmaya devam ediyor. Yani bir dörtlere kadar çekilse de şu anda bir altılarda zararın bir kısmını Algorand da geri toparlamış durumda görünüyor. Ee, bire yakın bir, yüzde bire yakın bir geri çekilmesi var. bir dolar altmış dört sent seviyelerinde. bir yetmişi kırması lazım ki tekrar yukarı gidebilmesi için. O da mümkün çünkü burada bir düşen yükselen pozisyonuna girmiş görünüyor. Eğer geri döner ise bakınız. Geri döner ise çalışır bu. O da nereye geliyor? bir sekizlere kadar bir yol görünüyor önünde. Mina'ya bakıyoruz. Mina yatayda kardeşlerim devam ediyor. yüzde ikilik geri çekilme. Fiyatı üç dolar yetmiş altı sent seviyelerinde. Önde dört doları aşması lazım ki tekrar yukarı yönlü hareketin devamı için. Aşağıda da alışların olduğunu görüyoruz. Ve BitTorrent diyoruz. Arkadaşlar BitTorrent'te de bakınız yüzde ikiye yakın bir geri çekilme devam ediyor. Bollinger Bandımızın altına inmiş durumda. Evet, bu biliyorsunuz BitTorrent Web üç coinlerinden biridir. Geldi sıfır nokta sıfır yirmi beş dolarlara şu anda. Piyasayı biraz daha e, sakin izlememiz gerekiyor bu durumda. Piyasa e, şu anda bir yön kırılımına girmiş durumda. Bugün de bir pazar var. E, pazar düzeltmemiz biraz gelebilir mi? Akşam üzeri bekleyip onu da göreceğiz. Ama yarın çok önemli haftalık kapanış, ardından yeni bir güne, yeni bir haftaya başlangıç olacaktır. Atom kardeşe bakıyoruz. yüzde bir nokta yirmi ikilik yukarıda ve yirmi altı buçuk dolar bandında. Evet, o da tekrar şu, e, desteğini deneyebilir. yirmi altı buçuk dolar şu andaki fiyatı.
Daha önce nereye geldi? yirmi bir yirmi iki dolara kadar geri çekilmişti ama alışlarında olduğunu görüyoruz. Matic'te yüzde üçlük yukarı yönlü hareket var. Matic'ten güzel bir pozisyon gelebilir kardeşlerim. Bakınız burada bir yukarı yönlü hareketin olduğunu ve bunun tamamlanmadığını görüyoruz. Ama yön yukarı olduğu için her an iki dolar yirmi senti görebiliriz. Şu an iki dolar seviyelerinde. C O S, evet. C O S'ta da güzel bir rally'nin ardından onun da güzel bir düzeltmesi oldu ve şu anda an itibariyle de ne yapıyor? W yapmaya çalışıyor kardeşlerim. W ama bence birazcık daha yataya ihtiyacı var. Şu şekilde biraz daha oyalanabilir. Ama buradaki desteğini kırmadığı sürece sıfır nokta sıfır otuz birlerde kalması mümkündür. Walton Chain, evet, yüzde bir nokta yirmi üçlük geri çekilmesi var. on dolar seksen sent seviyelerinde yatay şekliyle yoluna devam ediyor. U M A'ya bakıyoruz. U M A'da da kardeşler e, Bollinger Bandı'nın üzerinde tutunmaya çalışıyor. Burada e, onun da çok yolu var yukarıda on iki dolara atabilmesi için kendini oraya kadar önü boş ama geri gelirse aşağıda bakınız tutunması gereken bir e, on doların altında dokuz dolar desteği var. Tron'a bakıyoruz kardeşlerim. Tron'da da yüzde ikilik geri çekilme, yukarıda sıfır sıfır seksen yedi direnci var. Dirence de oldukça yakın görünüyor. C F X'e bakıyoruz. yüzde üç buçukluk geri çekilme, yatay bandı devam ediyor. Herhangi bir durum yok. Devam edebilir. Fantom yüzde beşlik geri çekilme ve bir altılarda. Nereden geldi da Fantom, değil mi? Yani nereye kadar gitmişti hepiniz biliyorsunuz. Şu anda da e, önünde kırması gereken direnç var ama ondan önce de Bollinger Bandı'nın üzerine atması lazım kendini. Bollinger Bandı'nın altında hareket ediyor. Gördüğünüz gibi bir buçuk doları tekrar görebilir şu an bir altılarda. Nervos Network kardeşlerim, Nervos Network'te de geri dönüş başlamış tekrar sıfır, e, sıfır yirmi yirmi üçlerde yüzde altılık geri çekilmesi var. Ontologiye bakıyoruz. Ontologide de bir e, değişiklik yok. Onda küçük bir alışlar var. Alışların da yavaş yavaş azaldığını görüyoruz. Fiyat olarak da sıfır yetmiş altılarda. Evet, hareketlenmelerde bu tekrar bir doları görür kardeşim. Dot'a bakıyoruz. yirmi sekiz dolara kadar indi. elli doların üzerine atan zamanında kendini ne yaptı? yüzde elli fiyatı gerilemiş oldu. Yani yüzde beşe yakında bugün hala bir geri çekilmesi var. Bu piyasa bugün birazcık geri çekilecekmiş gibi duruyor. E, panik yok arkadaşlar. İnşallah yarın yeni bir haftaya güzel bir yükselişle başlayacağımızı ümit ediyorum. Fakat dediğimiz gibi de e, Omikron e, varyantının piyasada hakimiyeti devam ediyor. Panik devam ediyor.
Omega'ya bakıyoruz. Küçük bir geri çekilme altı dolar seviyelerinde. O da aynı şekilde kardeşlerim. S T X'e bakıyoruz. S T X'te de yüzde altı buçukluk geri çekilme ve iki dolarlarda geri çekilme devam ediyor. VeChain'de yüzde bir buçukluk geri çekilme ve sıfır sıfır doksan üçlerde yukarıdaki direncini kıramadı, geri döndü. An itibariyle yataya bağlamış durumda. Terra Luna'dan yüzde iki buçukluk bir yukarı hareket var. Arkadaşlar Terra Luna'ya dikkat. Bakınız şimdi hoca buranın okunu büyük çekti diyecek. Bak şimdi uzun çekti. Burada e, arkadaşlar formasyon neyse biz de ona göre hareket ediyoruz. Yani burada farklı bir hareket etme pozisyonumuz yok ama Terra Luna gidici yolu var. Hatta dedim yüz dolara kadar gidecek bu dedim. Bakınız şu, şu an gösterdiği doksan dört doksan beş dolar. Arkadaşlar bir solukta yüz doları bulacaktır Terra Luna. Hedefimiz oturacaktır. Yine bir nokta atışı. Dün de altmış beşlerdeydi. Şu anda da yetmiş yedilerde. Dünkü ok çalışmış. Devam edecektir. Terra Luna yüz dolar yolcusu. Clear Network yüzde iki buçukluk geri çekilmiş sıfır sıfır yetmiş dokuz bantlarında Clear Network devam ediyor mu? Evet, kırmızılığı devam ediyor. Dent'e bakıyoruz. Dent'te de yüzde dörtlük bir geri çekilme var. sıfır çift sıfır kırklara kadar geriledi. Daha önce de yirmi dokuza kadar iğne attı biliyorsunuz bu düşüşte. Evet, bala bakıyoruz. Balda da yüzde birlik bir e, yukarı yönlü hareket var. on altı buçuk dolar seviyelerinde yavaş yavaş ne yapıyor? Bakınız buradan şöyle yapar isek şöyle buradan bir e, güney yükselişi yapıyor kardeşlerim. Yani şu yükseliş, buradaki yükseliş güney yükselişidir. Şuradan çizdiğimizde bakınız bu şekilde yukarı yönlü yavaş yavaş yukarı yönlü devam edecektir bal. S L P'ye bakıyoruz. S L P şu anda dar Bollinger Band'ına yoluna devam edecektir. Tıpkı neredeki gibi? Şuradaki gibi. Şurada bir dar bantta devam etmişti. O da bir müddet daha devam edebilir. C R O, C R O sıfır elli dokuz elli dokuzlarda diyelim. yüzde ikiye yakın bir geri çekilmesi var. Evet, C R O'da yukarı yönlü hareketinde bir dolar yolcusu, bunu her zaman söyledik. Atlas'a bakıyoruz arkadaşlar. Atlas'ta da yüzde ona yakın bir yukarı yönlü yükseliş olsa da e, aşağıda alışların olduğunu, evet Atlas kırabilir. yüzde sıfır on yedi dolar direncini kırabilir. Bakınız dikkat, şu anda sıfır on beşte görünüyor. Holochain'de yüzde beşlik geri çekilme var. Çift sıfır doksan altılarda. E, o da şu anda Bollinger Bandı'nın altına sarkmış durumda. Bakınız şöyle büyüttüğümüz zaman görebilirsiniz. Bollinger Bandı yukarıda aşağıya sarkmış görünüyor kardeşlerim. Yolu bu şekilde üç aşağı beş yukarı devam edebilir bugün. Solana yüzde ikilik geri çekilme ve yüz doksan altı dolarlarda. Solana fazla anlatmaya gerek yok. Zaten her zamanki anlattığımız pozisyonlara devam ediyor. Avax'a bakıyoruz. yüzde dörtlük bir geri çekilmesi var. Tekrar seksen dokuzlarda. Evet. E, pazar düzeltmesi yaşıyor. Dediğimiz gibi yetmişleri gördü. Oraları daha göreceğini zannetmiyorum. Geri çekilmeler olur. üçlük beşlik artık ama böyle yirmilik otuzluk olur mu? Bunu da bekleyip göreceğiz kardeşlerim. Bu çekilmeler bize panik yaptırmasın diyoruz. Blok yeşillik var. Küçük bir kırmızılık var. Evet, şuradaki okunu henüz tamamlamamış bakınız. Az bir mesafesi var. Oradan geri dönmüş ama nerede? Bollinger Bandımızın üzerinde hareket ediyor. Yani bu direnci deneyebilir. Yani sıfır nokta onu deneyebilir. Şu an sıfır sıfır doksan üçlerde, yani sıfırın birini bloka atabilir kardeşim. Metaverse'lerden yine ikincisi Alice'ye bakıyoruz. Blok de Metaverse coin'i biliyorsunuz. Alice'de e, ne var? yüzde üçlük geri çekilme ve on beş dolar bantlarında yataya bağlamış durumda. Enjin arkadaşlar. Enjin dedik. Yani bu hacklenen borsadan e, etkilenen diğer bir coin de Enjin'dir. iki dolar seksen dokuz sent seviyelerinde. Gala'ya bakıyoruz. Evet, etkilenen biri de Gala'dır. Dünkü yükselişini devam ettiremedi, bu yüzden hacklendi ve onda da bir korku panik havası geldi kardeşlerim. O da satış yedi bakınız. Şu satışı ondan yedi. Ve geldi. Alışlar devam ediyordu. Alışların bir anda tükendiğini R S I'da gösteriyor zaten. Onun için sıfır elli iki dolarlara kadar geriledi. Toparlamaz mı? İlla ki toparlayacaklardır kardeşim. Sandbox. Evet, Sand da etkilenen biri oldu. Çünkü bunların içinden yüz elli milyon doların kayıptan Sand'dan da gitti biraz. O da ne yaptı? Şuradan geri döndü. Tekrar desteğini direnç olarak karşısına çıkardı. Yani düşüşlerde dirençler desteğe, yükselişlerde de e, pardon destekler dirence, yükselişlerde de dirençler desteğe dönüşüyor. Ya da kısacası kırılan her destek ya direnç, biri desteğe biri dirence dönüşür diyoruz. Arkadaşlar Aks'a bakıyoruz. Aks'ta da küçük bir kırmızılık var ve yüz on yedi dolar bandında şu anda. Evet, küçük miktarda bir kırmızılık var. Mana'ya bakıyoruz. yüzde dörde yakın bir geri çekilme ve üç dolar yetmiş sekiz sent seviyelerinde. Evet, Mana'da nasip almış mıydı? Saydık. Evet, Mana'da nasibini aldı bu düşenlerden. Fantom, Mana, bunları saydık zaten videomuzun başında. Evet, Mana'da da e, üç, üç buçuk dolar ters edilir mi? Bunu da bekleyip göreceğiz. Çünkü Bollinger Bandımızın altında görünüyor.
E G L D'ye bakıyoruz. yüzde dördün üzerinde bir yukarı yönlü hareketi var. E G L D buradaki direncini kırarsa kardeşim ne yapar? Şuradaki yükseliş trendi ve şu uzunluğu atar ki o da üç yüz yetmiş dolarlar tekrar görünüyor E G L D'de. Paris Saint Germain'e bakıyoruz. Küçük bir kırmızılık var ve on beş dolar bandında. O da yaklaşık on üç dolara kadar geri çekilmişti dünkü düşüşte. Neredeydi geri çekilmeden önce? on yedi dolar seviyelerindeydi. Evet, Paris Saint Germain durumu bu. Burge'de arkadaşlar, hay maşallah, Burge'de yüzde yirmilik yukarıda bir hareket ve üç dolar altmış sent seviyelerinde an itibariyle Burge. Gider mi? Bekleyip göreceğiz kardeşim. Bekleyip göreceğiz. Herhangi bir formasyonu şu anda görünmüyor. Mumlar farklı bir atışı var. Ee, dengesiz bir hareketi görünüyor şimdilik. Raven tatlısı sıfır sıfır doksan dolar seviyelerinde. O da Bollinger Bandı'nın altında görünüyor. Arkadaşlar piyasa geneli bu şekilde, daha fazla inceleyip de zamanınızı almak istemiyorum. Bir de e, E N S'ye bakalım. E N S'de durum neymiş? E N S'de arkadaşlar bunu, bunu istemiştiniz. yüzde beşlik bir yukarı yönlü hareketi var. Fiyat olarak da elli üç buçuk dolar seviyelerinde. Koruyor yerini, yani yukarı yönlü hareketinde elli sekiz doları görebilir. Akşam üzeri tekrar videomuz olacaktır kardeşim. Yine isteklerinizde de yer vereceğiz. Piyasanın değerlendirmesine bakacağız kardeşlerim. Onun için burada bu programımı noktalamak istiyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Panik yapmadığımız sürece, şemsiyenin altında kaldığımız sürece, yani ya da böyle fırtınalı, gürültülü havalarda, kasırgalı bir havada kapı pencereleri kapatıp evimizde oturup filmimizi izliyoruz, çayımızı demliyoruz. Siz orta ve uzun vade yatırımcısısınız. Öyleyse bu düşüşlerden etkilenmemeniz lazım diyoruz. Anlattıklarımızı da yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmeyin. Kendi araştırmalarınızı kendiniz yapın lütfen diyoruz. Çok teşekkürler kardeşlerim. Görüşmek dileğiyle.